Şu an tabii ki neredeyiz? Kalbi Antep'teyiz. Sağ olsun başbakanlarımız, zaten eski başbakanımız, belediye başkanımız Asım Güzel Bey.
Başkan.
Sağ olsun zaten sol tarafında hiç eksiğini şu an şu meydanda esirgemeyen, bize maddi manevi değer veren gerçekten güzel Tahmazoğlu'muz bu da başkan. Biz de 23 yıllık vatanı görevde yazdığım klasik şiirim vardı. Zor şartlarda yapmıştım bu şiiri. Hem şahslarına hem de ailelerine gelsin diyoruz. Ama ne dedik? Değişmiş gördüğüm bütün insanlar, bir sen değişmedin Asım abi. Benim gönlümde aylar, yıllar, seneler, takvimler eski, bir sen eskimezsin. Başkanım, Tahmazoğlu. Benim gönlümde bir sen eskimezsin. Gaziantep, kalbi Antep, benim gönlümde. Hayallerimin suya düşeceğini bilseydim, Antep sana sevmeyi öğretirdim. Mutlu olmak istiyorsan, Asım abi, sevmesini bileceksin.
Yürüyeceksin.
Gerçekten de seviyorsan, yengenin ismi neydi?
Derya.
Derya Hanım'a ömrünü vereceksin, ömrünü. Sevgi dolusu gönlüm, bir kuş gibi kanatlı dünyam. Sizinle güzel, hayatla sizlerle.
Çok güzel.